Değerli arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Dünya netameli bir zamanı yaşıyor. Daha önce de söyledik, bu sıkıntılar her tarafa sirayet edecek. Çok aşikardı, çok belliydi. Umudumuz, beklentimiz inşallah ülkemizin de riyasetiyle, Sayın Cumhurbaşkanımızın dirayetli liderliğiyle bu yangın bütün bütün her tarafı sarmadan bir an önce soğutulur ve söndürülür. Bugün malumunuz meclis çalışmayacaktı ancak son dakika alınan kararla meclis saat 2'de açılacak. Bütün gruplar orada olacağız inşallah. Tabii ki mevzu işte Ukrayna Savaşı, buna dönük görüşmeler yapılacak. Biz arkadaşlar bugün farklı bir mevzuyu dile getirmek için buradayız. Hemen sağımda Erzurum'un çok marka bir ilçesi. Sadece Erzurum'un değil arkadaşlar, bütün Türkiye'nin sıralamaya koysanız bir numara diyebileceğimiz bir ilçesi Horasan. Horasan Baba'nın yadigarı bir ilçe. Ahmet Yesevi Hazretlerinin yadigarı bir ilçe. Onun belediye başkanı Abdülkadir Aydın Bey yanımda. Hemen sol tarafımda yine bütün Türkiye'nin bildiği, tanıdığı marka olma hususiyetiyle en öne çıkmış ilçelerimizden birisi Pasinler. Pasinler Belediye Başkanımız Ahmet Dölekli Bey yanımda. Pasinlere de bir iki vurgu yapacağım. Burada çok defa söyledim. Pasinler Osman Gazi'nin doğduğu ilçedir. Bir. İki, Pasinler Saltuklu'nun İbrahim Yınal komutasında ilk defa Anadolu topraklarını Bizans'ı alt ederek Türk toprağı yaptığı yerdir. O savaşla. Ne zaman? 1048'de. Ne zaman? 1071'den önce. Dolayısıyla öylesine hususi iki tane ilçenin belediye başkanı yanımda. Muhtarlarımız yanımda, dernek başkanlarımız yanımda. Burada niye beraberiz arkadaşlar? Belediye başkanlarımızla, muhtarlarımızla. Erzurum kalkınıyor, Erzurum gelişiyor. Ama beklentilerimiz var arkadaşlar. Yatırımlar adına çok şey yapıldı. 50 milyarın üzerinde bir yatırım söz konusu oldu. Dahasını istiyoruz. Yakın zamanda Söylemez Barajı ile ilgili bir gelişme oldu. Burada ben paylaştım. Bu dönem yatırımların içerisine Söylemez Barajı da alındı. Sayın Cumhurbaşkanımıza minnettarız. Artı Söylemez Barajı dediğimiz hem Horasan'ı hem Pasinleri, bütün Erzurum'u ilgilendiriyor ama bu iki ilçe için çok özel. Bunun yanında Alvar Barajımız var. Onu da Sayın Cumhurbaşkanımız yakından takip ediyor. İnşallah o da hayatiyet bulacak. Dolayısıyla arkadaşlar şu kadar sıkıntıya rağmen Şu kadar badire atlatmamıza rağmen, pandemiye rağmen, dünyanın ekonomik şartlardaki inkıraz etmiş haline rağmen elhamdülillah çok şükür. Çok çok şükür ki biz yine yatırım yapıyoruz, bir gayret sarf ediyoruz. İnsanlarımız mutlu olsunlar diye bir çabamız var. Ben özellikle muhtarlarımızla, belediye başkanlarımızla beraber bu çabanın çok daha zirvelere vardığını görüyorum. Onlara minnettarım. Tabii ki bütün bunların başında Sayın Cumhurbaşkanımız geliyor. Onun dirayetli duruşu geliyor. İnşallah başlarken söylediğim işte Rusya'da yanı başımızda yanan ateş de kısa sürede söner. Pandemi şartları da ortadan kalkar ve 2002'de başlattığımız kalkınma gelişme serencamı çok daha iyi noktalara varır. Bunu bütün ülkemiz için istiyoruz. Sadece bu ilçelerimiz yahut sadece Erzurum için değil arkadaşlar. Bütün ülkemiz her satına inşallah efendim yatırımlar çok daha zirve noktalara varsın diye beklentimiz var. Tabii arkadaşlar huzuru burada kayda geçiyorum her seferinde. Huzuru sadece biz ülkemiz için mi istiyoruz? Hayır. Sadece ümmet için mi istiyoruz? Hayır. Bütün insanlık için istiyoruz arkadaşlar. Ve hep söylüyoruz ya, bir yerde bir huzursuz insan varsa o mutlaka ama mutlaka bütün dünyayı etkiler. O enerji böyle bir enerjidir. Kozmik hakikat bizim önümüze bunları koyuyor. Öyleyse ne düşüyor bize siyasetçiler olarak? Gazeteciler olarak arkadaşlar ben sizi de bu işin içerisine koyuyorum. Çünkü siz bu işin en önemli partnerisiniz. Sizin yazdığınız herhangi bir kelam yahut bir cümle yahut bir kelime barışa katkı yahut da efendim olumsuzluğa tesir anlamında bir sonuç doğuruyor. Dolayısıyla hepimiz mesulüz bu hallerde arkadaşlar. Bakın 1918 yılında arkadaşlar çok değil, bundan 104 sene önce, tarihi seyir içerisinde 104 sene çok fazla bir şey değil. Ne olmuş biliyor musunuz arkadaşlar? Bugün 24 Şubat, yarın 25 Şubat. 25 Şubat'ta Erzurum coğrafyasında, Erzurum'da eşi emsali az bulunur bir yerimiz var bizim. İspir ilçemiz. Oradan bir vira bismillah çekilmiş. Müftü Mustafa Kapan başkanlığında, onun riyasetinde bir yiğit duruş sergilenmiş ve o gün 25 Şubat'ta ilk defa İspir Ruslardan ve Ermenilerden temizlenmiş. O kıvılcım, o ateş bütün Erzurum'u efendim sarmış, Rusları, Ermenileri bütünüyle yok etmişiz. 104 sene önce. Bakın arkadaşlar, oradan bu tarafa doğru gelin. Burada yaşı çok çok genç olan kardeşlerim var, ben biliyorum. Onlar belki fehmedemeyebilirler ama Tarihin hakikaten çok kısa bir zaman dilimi olduğunu lütfen fikredelim, düşünelim. Ve ona göre de hepimiz kendimizi sigaya çekelim. Ne yapacağız? Birliğimizi, bütünlüğümüzü muhafaza edeceğiz. Aksi halde sıkıntı yaşarız. İşte o 104 sene önceki o duruş milletçe bizim yüreğimizde var, bizim kıvamımızda var, bizim hamurumuzda var. Biz onu biliyoruz. Ama kötü zaman dilimleri yaşanmasın diye de birliğimize, beraberliğimize halel getirmeyeceğiz. Ben ilk defa İspir'den başlattık diyorum. Bu ay bizim Erzurum'da ilçelerimizin şahlanış ayıdır. İspir'le beraber başlıyoruz. İspir'imizi tebrik ediyorum. O başarıya, o zafere katkı sağlayan bütün şehitlerimize Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyorum. Orada gazi olanları yüreğimize gömdük. Onlar da rahmete ulaştılar. Hepsine rahmet diliyorum. Ve o kıvılcım inşallah hep böyle yanık kalacak. Ve yine arkadaşlar bugün bir şey daha söyleyeyim. Bugüne ait. Trabzon'un Ruslardan ve Ermenilerden azat edildiği, kurtulduğu zaman dilimidir. Bugün. Trabzon neresi arkadaşlar? Vatanımızın çok mutena bir yeri. Ve orada hamurunda vatanseverlik olan insanlarımız o günden bugüne halen yaşıyorlar. O gün orada toprağa düşenlere de rahmet diliyoruz. Onların torunlarını tebrik ediyorum. Bütün Trabzonlu kardeşlerimi canı yürekten tebrik ediyorum. Ve bu vesileyle arkadaşlar bir şeye daha vurgu yapacağım. Anadolu elbette ki Trakya'da mübarektir. Elbette ki İstanbul'un her tarafı da bizim için çok özeldir, güzeldir ama bir Anadolu takımının, futbol takımının Süper Lig'de şampiyon olması bizi çok daha mutlu eder diye ben kendi adıma özellikle bunu söyleyeyim. O mutluluğu tadacağız gibi geliyor Trabzonspor'umuzla beraber. Şimdiden onların şampiyonluğunu tebrik ediyorum. İnşallah Trabzonspor'umuz şampiyon olacak. O şampiyonluk kıvılcımı da bizim Erzurumspor'u da inşallah kuşatacak. <laughs> Erzurumspor'u da birincilikten yeniden Süper Lig'e taşıyacağız arkadaşlar. Ben bugünlük bunlarla iktifa ediyorum arkadaşlar. Sual varsa alırım. Yoksa da size çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Evet arkadaşlar.